Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederiz.
Mert. Mert'te tam bir fırsatçı golcü havası sezdim yani. Çocuk o kadar iyi değerlendiriyor ki fırsatları, helal olsun. Beklenen vlog Red Bull Home Ground Dünya Finali Berlin Vlog diyoruz. Limonify diyoruz. Önceki bölüm çok tatlıydı. Bu bölüm de umarım çok tatlıdır. Bakalım bize neler hissettirecek Limon. Orasını bilemiyorum artık, göreceğiz. Hazırlıklı ol bizim reaksiyonlarımıza. <laughs> Haydi bakalım.
Merhaba.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Size çok hızlı bu otel odasının ne kadar tatlı bir oda olduğunu göstermek istedim. Zaten teması böyle pembeli, hafif mavili ama genel olarak pembeli. Tatlı bir şey. Red Bull buraya işte içecekler bırakmış, işte tour guide falan bırakmış. Eğer şehri görmek istiyorsanız, gezmek istiyorsanız diye. Böyle dolabı, yatağı, her şeyi inanılmaz tatlı. Ya şu telefonun pembeliğine bayıldım. Bu ne? <laughs> Çok tatlı. Güzel bir dizaynı var odanın. Tam
O da çilek kokuyor mu acaba ya?
bir aşk kokuşku ruhuna hitap eden tarzdan. Bayıldım o yüzden. Çok güzel bir oda. Bu da otelin manzarası. Tatlı bir manzara bence.
Nice.
Gayet şirin. Böyle bir oda. Evet, merhaba arkadaşlar. İkinci gündeyiz şu anda. 19'u. Takımların medya day'i vardı. Ben de hava çok soğuk olduğu için evde yattım. Şimdi Heretics'in ofisine gideceğiz. Biraz orayı çekeceğim. Oradan açabilirsem bugün açmaya çalışacağım. Böyle bir programımız var.
Limon acil yaka mikrofonu. Bak çok güzel içerikler. Acil bir yaka mikrofonuyla var ya, şu vlogların seviyesini var ya 10 basamak üstü atlatırsın.
Bakalım. Çok utandım. Niye öyle oldu?
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Evet, şu anda neredeyiz? Adı ne?
EDK.
Edeka.
Evet.
Edeka diye böyle şey, market mi burası? Süpermarket gibi bir yer.
Almanya birimi.
Almanya birimi.
Evet. Hadi yürü bakalım.
O etrafa bakın. 1 euro her şey.
Yo. I'm not vlogging.
My channel.
Aa, bu falan da var ekipte. Güzel.
Al bir tane dene. Bence limonlu al.
Limonlu
Yani limonlu al şimdi. Pokemon bilmem nesi var. <laughs> Ne ki bu?
Bundan alacağım. Jelibon bence bunlar. Jelibona benziyor değil mi?
Bilmiyorum.
Jelibon gibi.
Yani herhalde. Umarım.
Umarım. Hangisi?
Ben otomatik ödeme sistemi var.
Yalnız şu Pokemon'lu jelibon mu? Çikolata mı her neyse inanılmaz aklım kaldı onun tadında.
Bak.
Evet.
Ürünlerimizi alalım. Bunu alacağız.
Evet.
Gel.
Ondan nereye gideceğiz?
Çok kapımız açılsın.
Aa.
Şimdi ofisin girişini çek o zaman.
<laughs> Thank you. Neredeyiz şu an?
Ofise gidiyoruz. Asansördeyiz. Pokemon jelibonu aldık.
Evet.
Arkasına geldik.
Göster bakayım. O ne arkası? Ha, böyle gözüküyor.
İçi direkt bu ya.
Ha, içi. <laughs>
Vallahi güzel durmuyor, ne yalan söyleyeyim.
Öyle görmemiştim. <laughs> Deneyeceğiz bakalım. Hi.
Vay vay vay, ortama bak.
Yeah. Of course, no worries.
Çok iyi.
I forgot what the Turkish flag. I've got look at the ring I have.
<laughs>
You should like it, yeah.
I saw that. I'm so jealous. It looks so cute.
You wanna try it?
Can you try? Thank you.
Yeah, try it.
Jacket like me.
Wait.
It might be too big for you.
Yeah, it's a bit little bit, but it's very cute.
Bro, after
Yeah.
Daha güzelmiş yüzük.
Oh my god.
you just cried.
I fainted.
Yeah? <laughs> Thing is, I haven't watched the anime.
<laughs> Yeah, so cute.
Oh, thank you.
Oh, you should. You should.
Yeah.
Hi, nice to meet you.
I'm Neil. How are you?
I'm Lemon. Nice to meet you.
I told her like
Lim,
Yalnız öyle bir vlog olmuş ki yani biz sarılmış kadar olduk şu an.
she looks like kinda Giorgio.
Lemon. Because of the hairstyle, he thinks that, yeah.
Yeah.
Hello. Nice to meet you. <laughs> Hi, nice to meet you.
Hey, nice to meet you.
Do you want a handshake?
I don't. <laughs> Nice to meet you.
Nice to meet you. Nice.
<laughs>
Of.
Neydi? Enes. Ama
Mert sen Valorant'tan devam abicim.
My turn, assholes!
bizim ofise birazdan gireriz. Burada bizim performans müdürümüz Ryan var.
<laughs>
İçeride kendisi çalışıyor. Burada Master Şangay'dan çaldığımız bir poster var. Bunu cidden çaldık bu arada.
Harbiden mi?
Odasından söktük. Şey olarak katladık, çantaya koyup öyle götürdük.
Çok iyi ya. <laughs> Kocaman şey nereye kayboldu?
Burada bizim ofisin Wi-Fi password işte yapıyorum.
Benji'nin toplantısı.
Burada işte anısı olan bir sürü şey var. İşte bu atıyorum yine bu ilk geldiğinde bununla çıkmıştı sahneye.
Çok tatlı. Aa, ben de onu diyecektim.
Evet.
Kim acaba Guess Who's Back dedi.
Zaten benim kafam. Bunu bir fan yaptı bu arada.
Şuna bayıldım bu arada.
Ve Enes'in kel hali.
<laughs> Evet, bu çok güzel.
Bu Masters Madrid işte bizim İspanya şeyi falan. Bizim İSTM 2024 herkesin olduğu bir
Ay.
Tasarım çok iyi yalnız. Bu çalışmaya bayıldım.
tablo çizim. Burada herkesin imzaladığı yine Şangay şeyi var.
Çok tatlı.
Burada bir minik var.
Turkish Aim'de.
Burada Pablo bizim analistimiz. Burada Los Niños. Bu bizim takımımızın şey adı. Elindeki benim galiba.
Çok iyi.
Burada yine Şanghay'dan aynı şekilde çaldığımız.
<laughs> İkinci çaldığınız için.
Burada bir göstermeye Fanta olmayan bir Red Bull şeyi. Kesinlikle içinde bir şey yok. Başka Red Bull var sadece.
<laughs>
Burada bir sürü Red Bull var.
Evet, bayağı varmış cidden.
<laughs> Burada PlayStation var. 4 tane kol var. Bilgisayar falan da bağlı. İstediğimizi bağlayıp istediğimizi yapabiliyorsun. İşte PES, FIFA her şey var içinde.
Çok iyi.
Burada bir tane koltuğumuz yine. Tenis masamız var.
Hı hı.
Langırtımız var ve şu duvarda da bir tane dart, bir tane de forma koleksiyonu yaptık böyle değiştirdiğimiz formalarla.
Çok güzel olmuş. Değişim yaptığınız formalar değil mi bunlar?
Evet.
Hangi şey var?
Burada Gen.G, FPX, Crew, Leviathan, Paper Rex ve Navi.
Gen.G var.
Daha çok fazla var ama
Çok güzel.
Güzel.
koyamadım. Team Heretics atkısı var. Burada normalde player boardlar yazıyor işte. Hangi senede kim oynadı vesaire burada yazıyor ama yenilenmedi.
Hı hı. Burası yemekhane gibi.
Burası bizim yemek alanımız. Aynen.
Evet.
Şef yapıyor, buraya getiriyor. Biz buradan alıyoruz işte tabak, çanak her şey var. Buradan alıyoruz, kendimiz yiyoruz.
Şef de burada mı yapıyor?
Aynen. Şurası mutfak, burayı da göstereyim.
Ha, tamam.
Bu ne? Bu bir tane Champions'tan çaldığımız
<laughs> Mert, <laughs> oğlum her şeyi çalmışsınız. Yani ofiste bir tek size ait olan şeyler Red Bull'lar. Büyük ihtimal öyle duruyor. Bir de o içerideki holde oynadığınız top herhalde.
posterler.
<laughs>
Muhtemelen Champions posterleri. Bunları da asacağız yakında.
Buradan yetkili kişilere duyurulur artık. Beleşe verin ki çalmak zorunda kalmasınlar.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Buraya getiriyor yaptıktan sonra.
Aynen buraya getiriyor işte, biz buradan alıyoruz sıra sıra. Hani tabağımızı alıyoruz, yemeği alıyoruz.
Kim ne zaman açsa geliyor gibi.
Yani yemek saatleri ortak oluyor takımların.
Ha.
Yani işte atıyorum biz hep aynı anda yiyoruz aynen.
Çünkü zaten Prag oluyor, değil mi?
Prak arasında yiyoruz hep beraber.
Tamam.
O yüzden öyle şey olmuyor yani ayrı ayrı.
Tatlı ortam ama çok güzel.
Ha, yemek istemediysen alıyorsun, üstüne streçi geçiriyorsun, koyuyorsun dolaba yani.
Mantıklı.
Yemek arttıysa falan da alabiliyorsun her türlü.
Çok iyi.
Bu tuvaletlerimiz var, bir kadın tuvaleti ama bunun kadın ofiste olmadığı için <laughs> bunu da kullanıyoruz.
Bunu bugün ben kullanacağım sadece.
Bunu da kullanıyoruz, bunu da kullanıyoruz. Yani ikisini kullanıyoruz. Şimdi bak bizim şefimiz Mo. Kitchen, Mo's Kingdom.
Ay. Ay.
<laughs> Kuralları yazıyor mutfağın. İşte temizleyin vesaire vesaire. Burada yine biz varız.
Hmm.
Ben yokum da Madrid'den kalma.
Aa, çok iyi. Pati var.
Burada işte atıyorum bir bulaşık olduğunda geliyorsun burada yıkıyorsun. Yıkayıp temiz bir şekilde koyuyorsun. Mo kendisi aynen.
Herkes kendi bulaşığını kendi yıkıyor.
Mo kendisi makineye koyup sadece çalıştırıyor. Başka bir şey yapmıyor.
Ha.
Daha rahat oluyor. Yani o yok varken en azından aynen.
İyi, ona da rahat oluyordur. Hı hı.
İşte burada mutfak. Komple mutfak burası. İşte dondurucu, işte buzdolabı, içeride fırın vesaire var. Oraya o kadar girmeye gerek yok.
Hı hı. Çok güzel.
Yani
Tatlı bir ofis cidden. Burada PlayStation falan masa tenisi ne kadar sıklıkla oynuyorsunuz? Vaktiniz oluyor mu?
aralarda oynuyoruz. Yani atıyorum şey oluyor.
Ha.
Hani FIFA'da falan kısa maçlar var. Kısa maç olsa bile hani Prag arası çok olmaz da işte şey aralarında yani komple bir saat ara olduğunda oynuyoruz. Veya akşam oynuyoruz.
Hmm.
Veya sabah erken gelip oynuyoruz.
Hı hı.
Yani oynuyoruz aralarda.
Nice. Güzelmiş.
Burada yeni sezona özel buraya bir tane kamera koymuşlar. Bunlar tek kullanımlık kamera.
Hı hı.
Bunlardan koymuşlar. Burada her şeyi çekebiliyoruz evet.
Anı olsun diye.
Peki mi?
Güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederiz efendim.
Otelin şeyin manzarasını göstereyim.
Evet, manzaraya bakalım.
Yeah, but only with the goalkeeper. Bak şöyle zaten belli oluyor nehir.
Evet.
What is that?
Hey, wait a minute, what the hell?
<laughs> Like at çabuk diye hemen like atmamız lazım demiş. Ama zaten ben like atmışım, şöyle bir tekrarlayayım.
Böyle bir manzarası var. Senin gibi.
Manzarası da güzel. Bak ya. <laughs> Teşekkür ederiz efendim.
Güzel.
Mert. Mert de tam bir fırsatçı golcü havası sezdim yani. Çocuk o kadar iyi değerlendiriyor ki fırsatları, helal olsun.
Oh, I have new armor. Oh, wait, what?
O neymiş? Activated by... Aa, şeyde sallayıp sallayıp kullandıkları şey bu muydu sahnede?
Evet. Biz de kullanıyoruz ya. Ama bizde gerçi metalleri var şöyle şeyde.
Aa, çok iyi. Yani şu anda Prag yaptıkları alandayız.
Bunu iyice sallıyorsun.
Herkesin böyle bir şeyi var.
Ha.
Nasıl desem? Ne denir buna? Kabin gibi böyle kocaman kabin gibi.
Kabin gibi. Prague room diyor.
Prag odası. Oradayız, alandayız, arenadayız şu an. Kahve aldım. <laughs>
5 dakikada falan oluyormuş önce.
Ver ben sallayayım.
Versene. Yo, bir kere sallasan yetiyor aslında. Ben öyle öncesini yapıyorum şu an.
Ha. Bakayım ısınmış mı?
<laughs>
Isınık mı? Ha.
Vermedi. Kızın eli 3 kere havada kaldı ya.
Hiç sıfır.
Aa, evet. Yan tarafta fark ediyor.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Arkadaşlar merhaba, merhaba. Pardon.
Arkadaşlar merhaba.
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 Merhaba. Evet, şimdi Prag'a başlanacağı için alandan çıkacağım, çok dikkat dağıtıcı olmasın diye. Size de birazcık gördüğüm kadarıyla etrafı göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle bir yemek alanı var burada. Masalar falan var. Sanırım şurası sahneye gidiyor. Emin değilim. Ama böyle bir ortam var. Burada çay, kahve vesaire servisi var. Tabii ki de Red Bull var. Kaan Bey. Merhaba.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi. Çıkacağım bir. Öyle etrafı falan şey yapacağım.
Tamam. Okey. Tamam, var mı bir ihtiyacın?
Şu taraftan mıydı çıkış? Onu soracaktım.
Şuradan düz git, sağda soldaki kapı.
Dümdüz sağ. Tamam, kolay gelsin.
Aynen.
Kaan Bey sayesinde birazcık etrafı çekmek için girdim ama yapacak çok bir şey yok Prag olduğu için. Şimdi dışarı çıkacağım. Otele doğru yürüyeceğim. Öyle bir planım var. Bakalım.
Şimdi çıkıyoruz. Evet, merhaba. Sokak çok tatlı bir sokak. Tam bir sonbahar havası var bu arada. Otele doğru yürüyorum.
Harbiden var ya. Tam havaları ya. O kadar güzel denk gelmiş ki.
Prag'dan önce, yaptıkları pratik maçından önce bir teori kısmı var ve teori kısmında o kadar çok pozisyon, hareket, işte atak, defans alanları o kadar çok şey çalışıyorlar ve hepsine isim koymuşlar ki takdir ettim cidden. Nasıl desem, sahne arkasında inanılmaz çok hatırlaman gereken teknik kısımlar var. Eğlenceliydi onu görmek birazcık. Bir de işte tüm takımı birlikte görmek, onlarla tanışmak, o ortamda olmak güzeldi. Yarın da maçları var. Asıl maç gününü çok heyecanla bekliyorum çünkü ilk defa canlı kanlı izliyor olacağım Mert'in maçını. O yüzden heyecanlıyım. Kahvaltıya gidiyoruz şimdi. Kaçıncı gün? Dördüncü gün. Burası bar. Belki akşam vaktimiz olursa geliriz, gösteririm nasıl bir yermiş. Sonra bu süslü yoldan yukarı çıkıyoruz. Sonra buradan ilerliyoruz, aşağı iniyoruz. Pavyona gittiğimizi düşünebilirsiniz ama hayır, kahvaltıya gidiyoruz.
<laughs> Çok güzel ortam yalnız. Burada da olaylar hep pembe renk üzerinden temalandırılmış.
Bunları aldık arkadaşlar.
Acaba otelin yemekhanesi mi burası? Oda da çok pembeydi. Büyük ihtimal burası da pembemsi.
Şu anda maçı izlemek için alandayım. Watch Party yapabildiğimiz bir alan var şu şekilde. Ve oradan maçı izleyeceğiz. Şu an Team Heretics ve Focus'un maçı olacak. Çok heyecanlıyım, bakalım. Tabii ki de Team Heretics kazanacak ama heyecanla izleyeceğim yine de. Görüşmek üzere.
Artık kanacaya binecek mi?
<laughs> Sen binersen binerim.
Ha?
Sen binersen binerim.
Ben binerim.
Hadi.
Hadi gidelim.
<laughs> AVM'nin çıkışında böyle bir şey gördük. Kişisel alan gibi bir şeymiş. Mesela bir meeting falan almanız gerektiği zaman, ders çalışmanız gerektiği zaman, bir arama yapmanız gerektiği zaman ya da bir şey şarj etmeniz gerektiği zaman bu QR kodla sanırım ödeme yapıyorsunuz. Sonra içine giriyorsunuz. İçi de şöyle iki tane ekran var ama ekranlar ne için bilmiyorum. Biliyor musun sen?
Muhtemelen toplantıya katılmak için kamerası falan da var.
Ha, muhtemelen kamerası da var. Doğru, evet. Koltukları var iki tane karşılıklı. Böyle bir kapsül. Güzel düşünülmüş.
Güzel güzel. Oy, Christmas Mark mı?
Limonu umarım o yılbaşı Christmas temalı yerde gezmişsindir. Tatlılar ya.
5 metre bak, şu kadar yakınına girsem yemin ederim 108 tane kurşun yerim bak.
<laughs> Çok doğru.
Çok güzel.
Çok komik duruyor bak şu an arkamda Berlin Tower.
<laughs>
Yorum atsana demişsin. Ben daha videoyu izlemeden reaksiyon yükleniyor limon deyip seni tehdit etmiştim limon. Geliyor.
Merhaba arkadaşlar, şu anda havalimanındayım. Nasıl geçti anlamadım. O yüzden hadi biraz özet geçelim. Son 2 gün çok fazla şey çekemedim. Çünkü hem Mert hastaydı hem de Heretics takımında işte birden fazla kişi hastaydı. Ne turnuva tarafında olduk. O yüzden onlar geri çekildiler. Geri çekildiklerinden ötürü de daha çok işte hani Mert'le ilgilendim. Elimden geldiğince tabii bir şeyler yapmaya çalıştık. Kısaca hani ne böyle dışarı çıkıp turistik yer öyle aman aman gezebildik. Hani ne de arenada takılabildik. Ama genel anlamda cidden çok eğlenceliydi. Arenaya gittik. Arenada Prag odaları vardı. İşte kabin kabin. Diğer takımları gördüm. İşte kadın oyuncuları da gördüm. İnanılmaz tatlı insanlar vardı. Heretics'in Prag odasında takıldım genelde. Onların nasıl çalıştığını,
Niye çekilmişler? Çekilme nedenleri Woot ve artı bir kişinin daha maç esnasında geçirdiği bir rahatsızlıktan kaynaklı maça çıkamadı Heretics. O yüzden çekilme kararı aldılar. Aslında onun birazcık arka planını aktarmaya çalıştı Limon.
teorilerini nasıl yaptığını. Elimden geldiğince vlog için de çekim aldım. Kendim de deneyimlemiş oldum. En güzel taraflarından biri Heretics'le tanışmaktı. Bence Benji aşırı arkadaş canlısı bir insan. Mini bu çok utangaç bir insan. Bu böyle çok sert gibi duran ama aslında içten içe böyle samimi, arkadaş canlısı bir insan. Rian zaten hani ikimiz de Türk olduğumuz için işte Mert'le konuşurken ederken onunla daha hemen hızlı samimi iletişim kurabiliyorsun ya. Öyle kendisi de zaten hani komik tatlı bir insan ve takımdaki herkes, koçlar da dahil, inanılmaz arkadaş canlısı insanlar. Hatta Weber bana ekmek demeye başladı. Ekmek <laughs> kelimesi aşırı hoşuna gidiyormuş Türkçe'de. Söyleniş tarzı hoşuna gidiyormuş. O yüzden beni görünce sanırım takma ad takmak istedi bana ve ekmek demeye başladı. Artık işte limon, lemon, lim falan hiçbir şey demiyorlardı. Sadece ekmek diyordu Weber. Benim en büyük korkum sanırım şeydi. Bir Valorant turnuvası ilk defa gidiyorum.
Ve bir Valorant oyuncusu ya da Valorant içerik üreticisi olarak gitmiyorum. Genel bir içerik üreticisi olarak gidiyorum. Sektöre en dahil olduğum kısım daha sunum röportaj kısmı. O da Red Bull eventinden dolayı. Ama onun dışında böyle kendimi çok ait direkt hissettiğim bir ortam olmadığı için, hissetmek istediğim ama daha alışamadığım bir ortam olduğu için biraz gerici ama yine de güzel bir deneyimdi. Böyle turnuvaları izlemek bana gerçekten röportaj sunum kısmına Valorant için ne kadar girmek istediğimi, bu alanda ne kadar içerik üretmek istediğimi gösterdi. Şakasız bir gaza geldim. Aynı zamanda Valorant'ta daha iyi olmak için de gaza geldim. Bunun hakkında bir tane video yapıyorum. Belki bu videodan sonraki YouTube videomuz onunla alakalı olur. Ama videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar için hafif spoiler vereyim. 30 gün boyunca Valorant'ta işte belli bir seviyeden belli bir seviyeye gelme çalışma challenge. Aynı zamanda profesyonel isimlerden de tavsiye alarak ilerlemeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Nice.
Hatta setup'ımdaki işte mouse olsun, klavye olsun o tarz şeyleri de değiştireceğim ve işte bu 2 video, 3 video, 4 video şeklinde devam edecek. Ben renk atlamaya çalıştıkça yeni hedefler koyacağım kendime. Güzel bir video olacak. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Ben deneyimlerken gerçekten keyif aldım. İyi ki de gelmişim. Daha bu tarz bir sürü içerik yapmak istiyorum ama birazcık acemiliğime geliyor. Özellikle bu vlog tarafına alışık olmadığım için acemiliğime geliyor. Eğer öneriniz varsa lütfen yorumlarda bana söyleyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Yaparsın aşkım.
Güzel.
Teşekkür ederim hocam.
Ne haber?
<laughs> Atış yaptıktan sonra bıçak çekmeyi de yakalamış.
Hocam iyi.
Bak bak. <laughs>
Teşekkür ederim hocam.
Ne haber?
Hocam iyi. <laughs>
Orkun Işıtmak mı? Nice. Güzel güzel video. Güzel vlog olmuş. Ellerine sağlık Limon. Keyifliydi. Çerez niyetine gerçekten. Keşke biraz daha uzun olsaydı. Çok hızlı bitti ya. 1.25'te de izlemedik ki. 1'de izledik. Çok hızlı bitti. Ama çok güzeldi. Ellerine sağlık. Emeğine sağlık. Çok tatlıydı. Eminim ki Mertler bir işte o sağlık problemi yaşamasaydı burada daha çok detaya hakim olabilirdik. Tekrardan geçmiş olsun da diyelim. Ama gayet tatlı. Gayet beklentileri karşılayan. Gayet önceki ilk vlogun üstüne eklenmiş, tecrübe edinilmiş, bazı noktalar giderilmiş bir vlog olmuş. Eminim ki bundan sonraki videolarda bunun üstüne koyarak devam edecektir. Çok keyifliydi Limon. Ellerine sağlık.